Gözlüğüm yanımda değil, Allah kahretsin.
Hem bölgesel hem Türkiye'de planlama üzerine büyük problemler var. Türkiye açısından var. İnşallah biz Sayın Bakanlarımızla tabii ki genel merkezimizin e, nezdinde projelerimizi ortaya koyacağız. Çalışmalara yardımcı olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın seçimleri e, bizim için bizden daha önemli. Ben bugün burada Giresun Milletvekili olarak bulunuyorum. Ama ben kendi şahsımdan daha önem gösteriyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanması için çalışıyoruz. Bugün ara verdim. Şehrimden geldim. Buradan döndükten sonra bu gece itibariyle tekrardan Giresun'da çalışmaya devam edeceğiz. Bütün arkadaşlarımız da şu anda Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, yüksek bir oy ile kazanması için çabalarına devam etmektedir.
Tamam olur.
Seçimleri için yeniden seçim bölgesine dönerek çalışacağını ifade etti.
Tarım alanında katkı sağlarız, büyük katkı sağlarız. Evet.
Buradan mı? Şimdi mi?